Biliyorsunuz biz C H P'nin başındaki zatın yalanlarıyla uğraşıyoruz. C H P Genel Başkanı'nın akşam başka sabah başka yalanlarıyla uğraşmaktan bıktık. Değerli kardeşlerim, atalarımız ne diyor? Üzüm üzüme baka baka kararır diyor. Bay Kemal'in yalan furyasına son günlerde ittifak ortakları da katıldı. Hanımefendi de katıldı. Bir diğeri de katıldı. H D P'li eş başkanlar bir taraftan, hanımefendi diğer taraftan sürekli iftira. Dağdan aracılarla pusula geliyor. Emir geliyor. Direktif geliyor. Hemen ertesi gün Kandil'in mızıkacıları bize saldırıyor. Denizli'de ortak miting düzenliyorlar. Millete projelerini, eserlerini, yaptıklarını ve yapacaklarını anlatmak yerine bize ve halkımıza bühtan ediyorlar. Denizlili kardeşlerimizi Cumhurbaşkanı'nın teröristler dediği Denizliler diyerek selamlıyor. Ertesi gün tezgahı Aydın'da Cumhurbaşkanı'nın terörist dediği Efeler diyerek devam ettiriyor. Anlaşılan bu mızıkacılar önümüzdeki yirmi bir gün boyunca gittikleri her şehri, her ilçeyi, her bir vatandaşımızı teröristler diye selamlayacaklar. Şaka bahanesiyle önlerine çıkan herkese terörist damgası vurmaya, benim milletime hakarete devam edecekler. İnşallah Elazığ'a gelirler mi bilmiyorum. Geldiklerinde aynı hataya burada da düşmezler. Denizli'deki, Aydın'daki rezaleti inşallah burada tekrarlamazlar. Şehitler, gaziler, yiğitler, kahramanlar otağı Elazığ'da inşallah sizleri teröristler diye selamlamazlar. Çünkü tıpkı Denizlili, Aydınlı kardeşlerim gibi gakkoşlar da hassastır. Kandil'in mızıkacıları şakalaşacak, komiklik yapacak, gülecek, eğlenecek diye terörist yaftasına benim gakkoşlarım tahammül etmez. Gakkoşa şakadan da olsa terörist denmez. Aydınlı efelere, Maraşlı edelere, Karadenizli uşaklara, Erzurumlu dadaşlara eğlence olsun diye terörist denmez. Bunun adı şaka değil, komiklik değil. Olsa olsa hadsizliktir, edepsizliktir.
Elbette biz bunların şaka diyerek paçalarını sıyırmaya çalıştığı iftiralarla, bühtanlarla şu anda mahkemeye verdim. Mahkemede hesaplaşacağız. Oradan da bir şeyler muhakkak gelecek. Fakat hanımefendinin kaçacak deliği de yok. Çünkü o milletvekili de değil. Onunla hemen hesaplaşacağız. Onun hesabı ağır olacak. Milletimiz onlara otuz bir Mart'ta sandıkta en büyük tokadı atacak. otuz bir Mart günü millet bunlara şaka nasıl olurmuş sandıkta gösterecek. Kardeşlerim, işte muhalefet bu. Muhalefetin seviyesi, kapasitesi, çapı bu. Bunlardan ne köy olur ne de kasaba. Bunların ne size hizmet gibi bir derdi ne de Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir projeleri var. Bunların ne siyasette dürüstlük gibi bir değerleri ne de ülkemizin bekası gibi bir hassasiyetleri var. Bunların tek hedefi gençler, koltuklarını korumak, çıkarlarını korumak, rant kapısı olarak gördükleri üç beş belediyeyi korumak.